Merhaba arkadaşlar. Ay ben ben şey şey yapayım. Nedir? Doğaçlama. Konuşursak. Şimdi biz bamyamızı topluyoruz ama bamyalarımız bizim boyumuzu aştı. Bakalım nerede ne var? Şimdi heyecan yaptım. Arada bir de kuruları da alalım. Bunlar dökülmeye başladı. Şunu geç göstersene. Ay sen buraya gireceğim mecbur. Bunlar kurumaya başladı. Bunları da alalım. Tohumluk. Şöyle göstereyim. Fazla durmasına gerek yok. İçi açılıyor zaten. Hı. Ay bugün bıraksak mı Osman ya? Sen çok şey olacak.
Ne olacak?
Ya girdiğin şeyin içine yiyecekler seni hep.
E tamam, sıkıntı yok ya.
Hı. O zaman şu, gel bak burada güzel. Şuradan mı girsin? O dalı kaldır. O biraz sinir bozuyor. Senin mandalina var üstünde. Hı hı. Şimdi şöyle. Şurada bir tane daha gördüm ama nerede? Hep dallar böyle eğeceksin, <laughs> bakacaksın. Demin görmüştüm ya burada. Heh, böyle alıyoruz. Burada bir tane daha var. Böyle çiçeklenmiş üstü. Şöyle. Sepetimize atıyoruz. Tamam, güzel olmayacak. Bakalım. Dallarda yukarılarda. Geç oldu. Şimdi bu bunlar böyle alttan çıkan ekstra filizleri. Bunları da kontrol etmek lazım. Şöyle alalım. Sonra kalıyor orada. Ve hepsi böyle tohum oluyor. Ama bu da lazım bize. Bunları da bırakıyoruz. Fazla büyüyünce almıyoruz. Tohumluk olarak kalıyor onlar. Burada ne var? Evet. Eşim bayağı zorlanıyor. Benim videomu çekmek için şu anda. Akşam da oldu. Normalde bamya sabahları toplanır. Ama ben genelde akşam topluyorum. Gördüğünüz gibi bütün filizleri. Şunun boyuna bakar mısınız? Şuraya bak. Hoppa. İki benim kadar olmuş. Bir de bamya çok dalan bir sebze. Ama ben öyle alıştım ki artık bana dalmıyor.
Dalıyorsa da anlamıyorum. Şöyle altlara da bakmamız lazım dediğim gibi. İnşallah sonra şey güzel olur.
Ayşe şu, şu.
Ara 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 aç kapa. Biraz küçük geldi bana. Bu biraz küçük geldi bana. Şurada var bir tane. Şöyle arıyoruz. Evet, burada da bulduk bir tane. Bulduğumuzda mutlu oluyoruz. Bu arada gözler fıldır fıldır dönüyor. Hangi dalın tepesinde var diye.
Bak Ayşe.
Oh, geldi. Şöyle. Şurada var bir tane. Şöyle. Aldık. Birkaç tane şey olgun şey olmuşlarını alalım. Şöyle. Şöyle. Şurada var. Şöyle. İnşallah güzel çıkacaktır video. Hı. Sen bu kadar. Hı. Seni alıkoydum da.
Olsun olsun.
Ama gel ki bir şey yok. Ee, içeriği topladım. Bak orada unutmuşum bir tane. Gel buraya bak. Gel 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 gel. Bak burada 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 burada. Evet. Bir tane de burada unutmuşum. Ah. Daha doğrusu unutmadım, görmedim. Şöyle. Evet, şöyle. Bamyayı sabah topluyoruz aslında. Ama ben dün sabah erkenden bahçeye gelemediğim için akşam kararmaya başlayınca bamyaya giriyorum. Çünkü güneş vaktinde bamyanın yaprakları çok ısırıyor. O ısırdığı zaman da bütün gece kaşınıyorsunuz. Yani kimse gece boyu kaşınmak istemez. Fakat benim vücudum öyle alıştı ki artık hissetmiyorum bile. Her gün çünkü hemen hemen bu işlemi yapıyorum. Her gün bu bamya bahçesine bir giriyorum. Bamyalarımı topluyorum. Az veya çok. O gün kısmetimizde ne varsa. Gözler fıldır fıldır olmalı. Çünkü unutuyorsunuz. Mesela buradaki gibi. Bu artık benim için biraz kartlaşmış. Çekebildin mi Osman?
Hı hı.
Benim için biraz kartlaşmış. Artık onu tohumluk olarak bırakacağım. Buradaki e, tohumlarımı da aynı o şekilde bu sene için hazırlamıştım. Onun için tohum öncesiymiş sonrasıymış fark etmediğini anladım. Önemli olan gerçek hakiki tohum olması. Öncesi sonrası diye bir şey bamyada yaşamadım.
Çünkü her attığım tohum çıktı. Bakın bu da geç kalındı. Artık ucunda çiçek kalmış. Ee, çiçekten dolayı ben bunu göremedim. Ama şu anda benim için biraz büyük bir pozisyonda. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter. <laughs> Ay gece oldu artık. Ay, bir de bunlarda çok şey oluyor. Bu kokulu böcek var ya, yeşil böcek çok fena kokuyor. O bunları bayağı bir kemiriyor, bayağı bir zarar veriyor. Ben onun çaresini bulamadım. Eğer onlardan kurtulmanın bir çaresi varsa arkadaşlar lütfen paylaşsınlar. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bunu unutmayalım. Bildiklerimizi birbirimizle paylaşalım. Ki, ki sonunu getiremedim. <laughs> Ay nasıl? Evet. Bunu da alalım. Bakın bu da büyüdü artık ama yine de alsam mı acaba? Alayım ya. Heh, şimdi gel şurada bir tane tohumumuz oldu yine. Bu başladı açılmaya. Yazıktır tohumlarımız yerlere dökülmesin. Onları alalım. Önümüzdeki sene belki sizlerin işine de yarayabilir. Ay. Hatta bir tane tohum içinden düştü bile. Böyle. Bayağı geç oldu. Ya, iyice karardı. Ama bamya beklemez. Hı, bamyayı toplamak lazım. Yarın akşama kadar bunların hepsi kartlaşır. Yani lezzetli olmaz yemeği. Burada yine bir tohum daha var. Bunu da alalım. Açılıyor. Bunu da alalım. Öyle. Aldık. Bir tane daha tohumluk var yine. Ay. Evet, makası neden yanıma aldığımı anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü tohumunu öyle koparmak çok zor oluyor. En güzeli yanınıza bir makas bulundurmak ve tohum olgunlaşmış olan tohumu almak. Yoksa bütün tohum yere dökülür ve seneye tohumunuz olmaz.
Tamam canım, istersen. Şimdi başka işin var mı bilmiyorum senin de. Hı?
Herhalde yok.
Ha, iyi. İçeriği zaten ben bulaşığı falan yıkadım.
Tamam.
Ha. Var mı orada? Bu tarafa geçeyim. Hı. Burada var. Çiçek bazen kalıyor uçlarına. Bu sefer fark etmiyorsunuz. Ve büyüyor. Şu aşağılara bakalım. Ay. Tabi bu arada bir şey ısırdı beni. Bunlar da yok. O dalda yok. Bütün dalları iyice bakalım. Şu tohumu da alalım. Açılıyor çünkü. Demektir ki tohumu hazır. Evet. Hatta şurada bir tane daha var. Bunu da alalım. Oo, burada bayağı tohum kalmış. İki gündür böyle tohumlar normal topluyorum ama bir şey ısırdı beni ya. Bak geçen de burada ısırdı beni bir şey. Mesela bu tohumu almıyoruz. Getirsen. Bu tohum tam almıyoruz çünkü bu henüz tam açılmadı. Biraz daha kalabilir. Birkaç gün daha.
Bak orada da var.
Gördüm onu. Onu alalım. Yine çiçek kalmış ucuna. Bu arada görmüyorsunuz. Ertesi günü bayağı bir kartlaşmış oluyor. Bamya toplarken onun için dikkat etmek gerekiyor. Çok dikkatli her filize, her taneye bakmak lazım. Hatta mümkünse böyle çekip ucunu incelemek lazım. Tabii kart bamya seviyorsanız o ayrı mesele. Ha, bunun kızartmasını da yapanlar var. Ama kızartmasını pek herkes sevmeyebilir. Hı. Burada yine bir tane saklanmış. Şurada yine bir tane aynı şekilde çiçeğin içine girmiş. Aslında bamya çiçeğinin faydaları da çokmuş ama ben bilmiyorum. Hiç kurutmadım. Belki öğrenirsem ileriki ilerlere, ileriki zamanlara doğru, o, o biraz küçük. İlerleyen zamanlara doğru belki bamya çiçeği kurutmaya da başlayabilirim. Aslında talep oluyor. Ama bilmediğim için yanlış bir davranışta bulunmak istemiyorum. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Evet, şurada bir tane var. Tohum olacak. Çok güzel.
Herhalde tamamdır Osman. Ben şuradan biraz da